Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıslak kurabiye yapacağız. Yani o kadar çok güzel oldu ki zaten yüzümden de göreceğiniz üzere bayıla bayıla yiyeceğiniz ve insanların gerçekten tadına baktığında sizden tarifini isteyeceği 10 numara 5 yıldız bir ıslak kurabiye tarifi yaptım. İnşallah sizler de yapar beğenirsiniz canlarım diyorum. Şundan bahsedeyim. Bundan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki daha çok insana ulaşıp daha çok aboneye ulaşmak istiyoruz canlarım. Gördüğünüz üzere bayıla bayıla yemişim. Vallahi tekrardan canım istedi. İnanın ki çok güzel oldu. Şimdi tadına baktığımıza göre yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk baş ıslak kurabiyemizin şerbetini yapacağız. Burada 1 su bardağı şeker ve 1 su bardağı suyu ocağa koyup kaynayana kadar pişiriyoruz canlarım. Şerbetimiz bu kadar. Daha sonra sırasıyla ilk baş hamurunu yoğuracağız. Sırasıyla 125 gram margarin, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 su bardağına yakın un. Dikkatli bir şekilde koyarsak daha iyi olur. Parça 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 parça. Bir tane yumurta, 4 yemek kaşığı da kakao. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Koyduktan sonra özleşene kadar iyice hamurumuzu yoğuruyoruz canlarım. Burada dikkat etmemiz gereken tamamıyla homojen bir karışım elde edeceğiz. Yani homojen bir karışım elde edene kadar yoğurma işlemimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada hamurumuzun kıvamına bakıyoruz. Aynı böyle elimize aldığımızda çiğ köfte gibi böyle sıktırdığımızda hiçbir şekilde dağılmaması gerekiyor. Çok güzel bir hamur elde ettik. Şimdi bunu iki eşit parçaya bölüyoruz. Böldüğümüz parçayı tekrar bir rulo haline getiriyoruz.
Eşit büyüklükte olacak şekilde top top yapacağız. Zaten kurabiyelerimizi top top yapacağımız için eşit büyüklükte olacak hepsi. Ona göre kendinize göre ayarlarsınız canlarım. Ben burada ceviz büyüklüğünde tuttum. Gördüğünüz üzere. Tek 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 hepsini top top haline getiriyoruz. Evet arkadaşlar, burada bütün hamurumuzu top top haline getirdik. Hepsi eşit bir şekilde olmasına özen gösterelim. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz üzere ilk başta koyduğumuz şerbetimiz kaynamış. Biraz daha kaynadıktan sonra ne koyu olacak ne cıvık olacak canlarım. Güzel bir şerbet elde etmemiz gerekiyor. Borcamımıza az bir miktar yağ döktükten sonra elimizde güzelce her tarafını eşit bir şekilde yağımızı güzel bir şekilde elimizle sürelim canlarım. Ki kurabiyelerimiz dibine yapışmasın. Aslında fırın kağıdı da kullanabilirsiniz ama ben şerbet dökeceğim için dibini yağlamayı tercih ettim. Sonra tek tek bütün kurabiyelerimizi tepsimiz alana kadar ne çok dip dibe olacak ne çok ayrık olacak bir şekilde kurabiyelerimizi tepsimize yerleştirelim.
Daha sonra 220 derecede alt üstü pişene kadar pişireceğiz canlarım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz mis gibi pişti. Üzerleri çatladı gördüğünüz üzere. Renk değişmesini istemiyoruz. Kesinlikle kıvamı budur. Çok güzel bir şekilde çatlak, kakaolu ıslak kurabiyelerimizi elde ettik. Şimdi ilk başta pişirdiğimiz o şerbeti tek tek hepsinin üstüne gelecek şekilde birer kaşık birer kaşık döküyoruz. Daha sonra bütün hepsini döküyoruz. Bütün şerbetimizi içine dökeceğiz. Eğer birebir ölçüye uyarsınız tam kıvamında aynı şekilde kurabiyeler elde edeceksiniz canlarım. Lütfen tarife uymaya çalışalım. Zaten tarifi açıklamalar kısmına bırakacağım canlarım. Oradan bakabilirsiniz. Tek tek burada üşenmeyelim lütfen. Tek tek hepsini ıslatalım. Daha sonra üzerlerine tekrar tekrar ilave ederek ıslatırız. Evet arkadaşlar, burada ben üzerine Hindistan ceviziyle süsledim. Siz hangisini istiyorsanız, yani hoşunuza ne gidiyorsa onunla süsleyebilirsiniz. Ama Hindistan cevizini ben daha çok beğeniyorum. O yüzden ben Hindistan ceviziyle süsledim.
Evet arkadaşlar, burada yaptığımız ıslak kurabiyenin artık tadına bakma aşamasına geldik. Gerçekten göründüğü gibi tadı da muhteşem oldu. İnşallah sizler de yaparsınız, denersiniz ve aynı sonucu elde edip aynı şekilde beğenirsiniz canlarım. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Kermesler, doğum günleri, özel günler gibi gibi özel böyle günlerde yapabilirsiniz. Tam ideal, pratik bir tatlı tarifi. Bugün çikolatalı ıslak kurabiye tarifi yaptık. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna da basmayı unutmazsanız bizim için 10 numara 5 yıldız olur. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve dostça kalın canlarım.